Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız daha hızlı videolarımı açıyorsunuz. Bir de like atarsınız. Çok memnun olurum arkadaşlar. İlk videom çünkü. Evet arkadaşlar. Eğer e, kanalıma abone olup hepsini yaparsanız, bir de arkadaşlar e, mesaj atarsanız size şey verebilirim arkadaşlar. Size kalp vereceğim. Kanallarınıza abone olup videoya da videolarınıza like atacağım arkadaşlar. Yorum atarsanız ise kalp bırakacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle çekelim. Evet arkadaşlar. Evet kanka, videosun, videodasın. YouTube video videosu çekiyorum. Bana abone olmayı unutma diye yazıyoruz arkadaşlar. Evet, o şimdi gönderdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübüme de katılabilirsiniz. Kulübümün adı Kankalar. Evet arkadaşlar, I D şifrem dokuz R Y sekiz L V yirmi iki L arkadaşlar. Bugünkü video çok kısa sürecek arkadaşlar. Çok özür dilerim. iki dakikalık bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.